Ve Türkiye'nin eğitim siyaseti masaya yatırıldı. Nerede? Türk Eğitim Derneği tarafından düzenlenen üçüncü Uluslararası Eğitim Forumu'nda ve Eğitim Bakanı, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı konuştu. Eğitim siyasetimizi oluştururken hep aynı şeyleri düşünmek bizi daha iyi bir geleceğe götürmez dedi. Geçmiş politikaları eleştirdi.
Türk Eğitim Derneği tarafından düzenlenen üçüncü Uluslararası Eğitim Forumu'nda eğitim siyaseti masaya yatırıldı. T E D Ankara Koleji İncek Kampüsü'nde düzenlenen forumun ikinci gününün açılışına Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Milli Eğitim Komisyonu Başkanı Fikri Işık, M H P Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri, C H P İstanbul Milletvekili Fatma Nur Serter, T E D Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, Avrupa Parlamentosu Parlamenteri Catherine Nevedalova ile çok sayıda eğitimci katıldı.
Bilhassa sanayi
Programın açılış konuşmasını yapan Bakan Avcı, eğitim siyasetimizi oluştururken hep aynı şeyleri düşünmek bizi daha iyi bir geleceğe götürmez dedi. Batı'da imal edilen taraflardan artık meşrebimize hangisi uygunsa onu seçip biz de içeride tartıştık sözleriyle geçmiş politikaları eleştirdi.
Türkiye'nin eğitim politikası Özal'ın sadece eğitim camiasını değil, neredeyse bütün Türkiye'yi ürküten bir milyon bilgisayar sloganı dışında hep batıdaki eğitim politikası değişimlerini yakından izleyip maliyetlerine katlanılabildiği ölçüde tatbik etmeye çalışmaktan ibaret oldu.
Artık yeni şeyler söylemek lazım diyen ve hükümetin iki bin yirmi üç yılına yönelik ekonomik ve toplumsal hedeflerini işaret eden Avcı, öncelikle dünyadaki çağdaşlarıyla rekabet edebilecek bilgi ve becerilerle donanmış bir kuşak yetiştirmek gerektiğini vurguladı. Forumda gazeteci Taha Akyol'un moderatörlüğünü yaptığı eğitimin politikayla ilişkisi nasıl olmalı başlıklı bir panelde düzenlendi.